Evet, Nurgün'ün bugün yapacağı şal neydi Nurgün adı?
3 üçgen.
3 üçgenden
3 tane üçgen birleşince şal oldu.
şal oldu ama ben buna omuzdan düşmeyen şal da diyorum.
Evet. Evet, düşmez, hiç düşmez.
Yani bildiğimiz üçgen gibi değil. Bakın süper güzel. Şöyle bir döneyim. Üç tane üçgeni de şimdi gösterelim.
Evet.
Şöyle yapalım Nurgün. Bir tutsan şöyle üçgenleri gösterelim, kalkalım.
Ben alayım. Dur, bu ters oldu Derya Hanım.
Şöyle biraz yukarı, tersi mi?
Şöyle alalım. Birleşmesini biraz üstten yaptık.
Heh. Evet, şimdi birleşmesi üstten, dikişler üstten.
Şöyle.
1, 2 ve 3.
Bakın. 3 tane.
1, 2, 3. 3 parçadan oluyor.
Evet.
Bunda benim bir tane kumaş bir, böyle yünlü bir kumaştan bir şalım var. O kadar kullanışlı ki benziyor, tam aynısı değil ama şu birleşimler omuzdan düşmemesini sağlıyor bu şalın.
Evet.
Çünkü üçgen şalda en büyük sıkıntı pıt omzundan düşüyor.
Düşmesi. Evet. İkisi bu orta kalınlıkta bir ip Derya Hanım.
Nasıl bir ip kullandım buna? Evet.
Orta kalınlıkta 4 numarayla örüyorum ama ben hani gevşetebiliyorum. Eli sıkı olanlar 5 yapabilirler.
Evet, sıkı olmaması, böyle sert olmaması önemli.
Evet. Aha, onun da şimdi şeyini vereceğim, söyleyeceğim.
Nurgün, prensipte nereden başlıyoruz bu şala?
Şuradan başlıyoruz Derya Hanım.
Şu parçadan mı başlıyoruz?
Evet. Yani bu ayrı örülüyor. Bu ayrı örülüyor.
Hepsi aynı mı?
3 tane. Evet, üçü de aynı. Aynı ölçüde.
Şuradan başlıyormuşuz. Şimdi bir üçgeni alalım.
Bakın şuradan başlıyoruz.
Şurası Erkan. Şuradan.
Şuradan başlıyoruz. Önlü arkalı örüyoruz.
Evet.
Birinci sırayı ördük. Ters çevirip ikinci sırayı. Üçüncü sıra 4 derken saydım, burada 33 tane sıra var şöyle.
Evet.
33 sıra.
Şurası değil mi artırım yeri?
Şöyle artım noktası bakın şu orta. Sağlı sollu artıyor.
Ama model sanki başka bir şeymiş gibi.
İşte bu hanım bilendi, bey beğendinin 2 tanesi.
İki tanesi ama başka bir şeymiş gibi durmuş.
Evet, 4 olsa. Evet, evet öyle duruyor.
Başka bir modelmiş gibi.
Aha. Yünün
Şu köşe kaç tane saydın dedin?
33 tane. Ha, santim verirsek hani ipe göre değişiyor. 55 santim bitmişi.
Şuradan şurası 55 santim.
Evet, 55 santim.
Bir şey daha soracağım.
Hı?
Yünü söyledik. Kaç çileden çıkıyor bu şal?
Tam 5 taneden çıktı Derya'm.
Yani
Şu kaldı. 5.'den bu kaldı.
beşinciden bu kalmış.
Aha.
4,5 çileden çıkıyor.
Yani hemen hemen.
Bir kere daha takayım.
Saçakları da var üstelik.
Senin üstün siyah acaba nasıl duracak?
Tamam, ben alayım şöyle ters.
Ben sana vereyim. Ters dur.
Ters oldu.
<laughs> Bak şurası, Nurgün bir dönsene ben onu göstereyim.
Döneyim arkamı. Hı.
Bakın şurasının oturuşu şalın çok güzel.
Evet.
Şu omuz gibi oluyor şurada.
Hı hı.
Şurası omuz gibi oluyor şu dikişler.
Evet.
Üstten birleştirmişler.
Evet, üstten.
Özelliği o.
Hı hı.
Ve önden de dönersen Nurgün, hem çok güzel duruyor.
Şöyle döneyim. Hiçbir zaman da kaymıyor.
Kaymıyor, çok güzel.
Kaymıyor. Hı hı.
Evet, bunu şöyle şimdi kabanlar falan giymeye başlayacağız.
Evet.
Havalar da sıcak gidiyor ama kabanlar falan giyildiğinde kaban üstüne de bu çok güzel durur. Veya kalınca bir kaşe ceket giydiniz. Ne bileyim bir o anoraklar var böyle giydiniz üstüne attınız. Her türlü kullanımı olan bir şal. Başlayalım o zaman Nurgün.
Başlayalım.
Üçgen şal yazılısı var burada koyacak.
Ben iki tane şöyle başladım.
Şimdi bir parçayı anlatacak Nurgün bize. Ondan sonra birleşimi nasıl üstten yaptın onu söylersin.
Hı hı.
Sonra da şurada bir şey var. Şu. Bunu da göstereceğim.
Önce 5 tane zincir çekiyoruz Derya Hanım.
Tamam.
5 tane zincirimizi çektikten sonra halkamızı yapıyoruz.
Tamam.
Şimdi bundaki en büyük sıkıntı şu üçgenlerde genelde şu şöyle döner.
Heh.
Üçgen şallarda. Böyle muntazam düzgün durması için, yani bunun için bahsetmiyorum. Bütün üçgen şallar için. Şimdi göstereceğim size. 4 zincirle çıkıyorum. 3 tane ikili trabzan. Şalımızın gevşek olmasını istiyorsak.
Evet.
Bakın şimdi şuradaki ilk aldığım, şunu göstereyim.
Elini sıkmıyorsun.
İlk aldığımı şöyle çekmiyorum bakın.
Bir dakika ben de bakıyorum yakından. Bir daha yap.
İlk aldığımızı aldık ilmeğimizi. Şunu şöyle çekmiyorum bakın. Böyle çektiğiniz zaman hem boyu kısa oluyor hem şalımız sert olur.
Ha. Kasıyor orası değil mi?
Evet. Şimdi bunu mümkün oldukça şöyle uzatın. İlk ilmeğinizi. Bir, ikinci hiç önemli değil. İkinci kısa kalabilir.
Evet.
Ama ilk ilmeğimiz bakın şöyle uzatalım. İki kere de çektim. Şimdi arada
Ojenin rengi de ne kadar güzelmiş.
3 <laughs> zincir var.
Çok şıkmış.
<laughs> Teşekkür ederim. Arada 3 zincir var. Şimdi diğer tarafa geçtik. Bakın gene uzattım. İki kere de çektim.
Arada kaç zincir var?
3 zincir.
3 zincir. Evet.
Arada 3 zincir. Şalın öbür tarafına geçtim şu anda. Gene iki kere de çekiyorum.
Tamam.
Ama ilk çektiğimi hep böyle uzatıyorum.
Yani şuradan hemen gösterelim. Şurası değil mi?
Evet, aynen şuraya yaptım.
Şurası. Şöyle başlıyoruz. Evet.
Şimdi çoğaltma için bakın arada bir zincirimiz var. Hep bu bir zincirlerin arasına ilave olacak ikinci sıralarda. Bakın bunu eğer boşluğa batarsam, şöyle yaparsam Derya Hanım, bu şal böyle döner.
Evet. Nereye batacağım orayı?
Orayı zincirin içine gireceğiz.
Zincirin içine mi yapacağız?
Evet. Şimdi bir zincir çektim.
Çok önemli bir bilgi.
Mümkünse tam böyle ortasına doğru girip Bir, iki kere de çektim. Hiçbir zaman dönmez. Böyle gider. Hani üçgenlerde hep böyle şurada bir yükselme yapar.
Evet. Hatta yarım motiflerde de bazen olabiliyor bu.
Evet, oluyor. Muntazam olması için muhakkak zincirin içine çekin.
Bu bilgiyi bir kere daha tekrarlasana bize.
Halkadaki. Evet. Şimdi gene göstereyim şurada. Bakın 5 zincir çektik ya.
Evet. Evet.
Genelde şimdi bir zincirimizi çektik, yuvayı yapacağız.
Ben öyle yapardım mesela.
Boşluğa batarız.
Tamam.
Boşluğa battığımız zaman bu şal böyle döner.
Tamam.
Yani tam üçgen olmaz. O zaman ne yapıyoruz?
Güzel bir bilgi.
Zincirimizi aldık. Zincirin içine, ortaya doğru zincirin içine girip çektik.
Devam et şimdi oradan bakalım, görelim.
Şimdi 4 zincirle yukarı çıkıyoruz.
Çıktın.
Hemen boşluğa, evet çevirdim, evet.
Çevirdin şeyini, onu söyle. Evet.
İkinci sıraya geçtim. 3 tane dolgu yapıyorum. Bu 4 zincirle çıktığım yerler, buraya hep çoğalma noktalarımız buraya da olacak. Bakın şuradan gösterirsem.
Bir dakika gösterelim.
Bakın bu tek zincir çektiğim yerler, bakın şunlar. Buraları doldura doldura şalımızın
Yalnız çok güzel oturmuş. Yani burayı zaten şu kadar kısmı biz çok güzel oturtursak ondan sonra zaten devamı geliyor.
ondan sonrası devamı geliyor. Sağında ve solunda çoğalıyor. Ortada yaptığımız hiçbir şey yok. Ortada normal hani hanım dilendilerin köşesinde nasıl çift batarız onun gibi.
Ben sanki burada çoğalırmış gibi hissettim.
Yok, köşe gibi bakın öyle düşünün. Hanım dilendinin köşesi gibi düşünün.
Tamam, aynen. Nerede çoğalıyoruz biz burada?
Başlarda.
Başlarda.
Dönerken şu tek zincir çektiğim yerlere batarak çoğalıyoruz.
Ha.
Bunlar.
Hep batarak mı yapacağız oralarda?
Evet, evet. Bakın şimdi çektim. Aralarında birer zincir var kutu aralarında.
Tamam.
Köşelerde 3, kutu aralarında bir zincir.
Yani ortada şurada 3 var, burada bir zincir var.
Evet. Evet, bir zincir çektim.
Çok güzel oturmuş.
Şimdi 2, 3. Şalımızın diğer tarafına döneceğiz. 3 tane zincir çekiyoruz. Ellerini mümkünse gevşek tutsunlar. Bu tip şeylerde yumuşak olması çok daha güzel oluyor.
Evet, ben sana.
Atkı, bere, şal, bu tip şeyler. Bakın 3 tane çektim, bitti. Arada tek zincirim var. Şimdi nereye batacağım?
Evet.
Şu tek zincir çekip yaptım ya.
Evet, geldin.
Aha, oraya tekrar 3 tane trabzan yapıyorum.
Aynen.
2, 3. Şimdi yine bakın onu göstereceğim. Bir zincir çektim. Boşluğa batmayın hiçbir zaman için. Hep zincirin içine girin. Ters geldi.
Evet.
Hep zincirin içine girin ve yükselin.
Evet.
Burada tek zincirlik yerimiz var. Şimdi dönüşte.
Şimdi gösterelim bir dakika yaptığımız şeyi. Bakın burası ne güzel çıkmaya başladı. Şurası dönmeyecek. Buyurun.
Evet. Şimdi 2, 3, 4. Hep 4 zincirle dönüyoruz. Şimdi bu tek zincir çekmiştik ya şuraya batarken.
Evet.
Onun içine gene yuva yapıyoruz 3 tane.
Oralarda da arttırılmış oluyor.
1. Evet, arttırılmış. Evet, şunlar hep artış noktaları.
Tamam.
Şimdi arada gene bir zincir.
Yani diyelim ki siz 3 parçadan oluşmasın benim şalım diyorsanız aynı prensipte bunu büyüterek yine bir şal veya biraz daha küçük tutarak bir küçük boyun şeysi yapabilirsiniz.
Tek bir tane. Evet. Boyunluk
3 tane yaparsanız bunu yapmış olacağız.
yapabilirler.
Şunu yapmış olacağız.
Evet.
Aynı şekilde hiç değişmiyor.
Hiç değişmiyor.
Şunu araya gireceğim. Şuraya gireceğim Erkan.
Tabii buyurun.
Zaten bunu şimdi biraz sonra Naz biz de yayınlayalım. Nurgün zaten sayfasında yayınlayacak. Her şeyiyle yazmış. Titretmemeye çalışıyorum Erkancığım ama çektiler. Evet, süpersiniz. Evet, şimdi bizim...
Şimdi gene o bir zincir çektiğim yere geldim. Bakın 3 tane dolduruyorum.
Evet.
Tek zincir çekiyorum. Bakın zincirin içine giriyorum. Uzuncana böyle çekiyorum. Bakın böyle muntazam oluyor bu sonlar.
Bayağı güzel.
Zincirin içine girerseniz çok muntazam.
Peki birleştirmeden önce hafif bir ütü yapıyor musunuz?
Evet, ütüledik.
Yapıyorsun.
Ütüledik.
Şunu söyleyeceğim. Kursların devam ediyor mu?
Kurslarım devam ediyor. Çarşamba günü bir yün firmasında veriyorum Bahçeşehir'de.
Evet.
Diğeri de kendi atölyem var bu sene.
Hadi canım.
<laughs> Evet, sormayın.
Kendi atölyen nerede? Bizden gizli gizli atölye mi açtın bakayım?
Ataköy'de.
Aa, iyi, gelelim.
<laughs> Ataköy'de. Bu sene öyle oldu Derya Hanım.
Biz de kursa gidelim ama bizim saatlerimizde mi oluyorsun?
Gelin beklerim. Biz sabah 10'dan akşama kadar oradayız.
Aa, biz bir sabah 10'da geliyorum ben.
Bizim kurstan çok Derya Hanım. Terapi merkezi gibi bizim orası.
10'da gelip buraya yakın.
<laughs> Buradan çıktıktan sonra gelin. Çok güzel olur, çok seviniriz.
Tamam. Ama geç olur buradan çıktıktan sonra.
Biz bekleriz sizi.
Tamam peki, bir gün gidiyoruz.
Biz sizi bekleriz. Tamam.
Felaket trafik var diyor yönetmen.
Gelin. Hemen şurada karşıdayım.
Tamam.
Ataköy'deyim.
Ataköy'de. Şimdi Nurgün'ün kurslarını takip edin. Şimdi ben şöyle bir şey zaman içerisinde gözledim. Nurgün'den bir şey öğrenen gerçekten şu anda Instagram'da birçoğunu da takip ediyorum. Hocam, hocam, hocam çırpınıyorlar. Onun o kadar güzel bir öğretme şeyi var ki hiç bilmeyen mesela sıfırdan başlayan biriyle tanıştım.
Ben konuşma diliyle anlatıyorum. Yani en güzeli öyle oluyor.
Tabii daha iyi. Ben de öyle severim.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Hani bebek şeyleri penyeden şimdi hamile yine. Nilay mıydı?
Nilay, evet, evet, evet.
Nilay.
Kasım sonunda bebeğimiz geliyor 25 Kasım'da inşallah bakalım.
Evet, Nilay çok güzel penyeden böyle bebek pusetleri falan yapıyor. Almıştım.
Evet.
Şimdi Bodrum'da mı yaşıyor?
Bodrum'da yaşıyorlar.
Bak nasıl takip ediyorum görüyorsunuz.
<laughs> Evet, evet, ailecen oradalar.
Oradan öğren. Nilay bir şey biliyor muydu geldi?
Nilay hiçbir şey bilmiyordu. İnanın zincir çekmeyi bilmiyordu.
Bana söyledi. Zincir bile çekmedi.
Evet.
Şu anda yaptığı işlerin güzelliği bebekler için yapıyor.
Evet. Şu an
Kaç kere aldım buraya programa. Nilay'cığım selam bu arada.
ona ekmek kapısı oldu, çok güzel Derya.
Bayağı bir ekmek kapısı oldu. Onun için bu kurslara gitmek, iyi bir elden öğrenmek Hakikaten önemli.
Ben genelde teknik veriyorum.
Sen başlangıçta çok güzel şey öğretiyorsun.
Evet.
Yani
Genelde teknik veriyorum. Hani Instagram'lar var, şimdi YouTube'lar var. Oralardan zaten modeller anlatılıyor yani.
evet.
Herkes bir şey yapabiliyor artık.
O YouTube'u demeyelim. <laughs> Evet, ben dedim bu sefer.
Ha, yani <laughs>
<laughs> Evet, onu demiyoruz, demedik.
bir şeyler yapılıyor ama <laughs> yuttuk.
Demedik, pardon, benimki de ağzımdan kaçtı. Evet, bir soru var mı?
Şimdi 33 sıra. 33 sıra.
Yani şu ortalardan sayacaksınız.
Evet.
Bir de santim verdi. 1, 2, 3 diye şu ortayı saracaksınız.
Şöyle.
33 tane olacak bu köşeler.
Evet.
Şu.
33 diş.
Şunu da göstereyim yine açıktan. 3 tane aynı şeyi yapıyoruz. Nurgün, şu yünü alır mısın?
Alayım.
Yani sayıyoruz ya.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve oradan sayıyoruz 33. 33 tane olacak. Santim söyleyecek olursan 55, buradan buraya 55 santim.
55 santim. Evet. Evet.
3 tane aynısını yapıyoruz.
Evet.
Aynısını yapıyoruz ve birleştirmeyi gösterelim şu iki parçanda.
Şimdi birleştirmeyi göstereceğim. Bir de bu burada açıkken.
Burası yüzü.
Evet.
Şu, evet.
Bunun sayısı 33 ama bir de şöyle de yapabiliriz. Hani şal yapmak istemiyorum, atkı yapmak istiyorum ben bunu. Bundan farz edin 10 sıra ördünüz.
Ha, 3 taneden atkı da yapabiliriz.
3, 5, 7, hani atkı boyunu tamamlayacağız ne kadar genişse.
Ha, biraz büyüterek at şu kadar yaparız.
Evet, biraz büyüterek aynen öyle. Hani katlıya katlıya bundan bir atkı da olabilir.
Aa,
Şunu da söyleyeyim, ben vaktim yok, öremiyorum Derya Hanım. Bunu öğrencim ördü Fatma Ünver, o ördü.
söyle adını. Fatma daha önce örgü örüyor muydu?
Örüyor, örüyor, çok da güzel örüyor. Yok, benim öğrencim, benim 8 senelik öğrencim bilmiyordu, o da bilmiyordu.
Ha, daha önce örüyor. Sana geldiğinde bilmiyordu. Bilmiyordu. Fatma çok güzel örmüşsün sen de.
Çok çok güzel örüyor şu anda.
Çok muntazam, çok güzel gerçekten. Şimdi şunu görelim. Deminden beri hep diyor ya ters taktık, ters taktık. Aslında normal bir şal yapsaydık tersi yüzü belki o kadar hani fark etmeyecekti ama şu önemli, bu yüzde kalacak.
Tabii, hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Yani dış tarafta bir şıklık katmış.
Evet. Şimdi 3 taneyi farz edin o boyuta getirdik ve bitirdik. Bakın şöyle yerleştiriyoruz.
Tamam. Nurgün, acaba orayı başka bir renkten gidelim mi?
Efendim. Olabilir, olabilir.
Yine ben sana aynı kalınlıkta bir ip vereceğim.
Tamam.
Birleştirmeyi. Biz ipleri bir sürü şeyde kullandığımız için burada alıyoruz alıyoruz. İplerin.
Şimdi 2 tane şu şekilde yerleştirdim.
Evet.
Bakın.
Şimdi yerleştirmesini söyle.
Şu, böyle yerleşiyor Derya Hanım.
Puzzle gibi oluyor.
Puzzle gibi. Aynen şöyle.
Şöyle yerleşiyor bakın.
Evet.
Evet.
Bunu böyle birleştireceğim. Buraya gelip bu tarafa doğru gideceğim.
Ay çok güzel olmuş. Yani biri birinden asla büyük veya küçük değil.
Değil, değil.
Aynı.
Sayılar aynı olmak zorunda birleştiği için.
Soru var mı?
Tığ numarasını kaçırmışlar Derya Hanım.
4, 5 ikisi de olabilir.
Eğer eliniz gevşekse 4'le diyor.
İpilerine göre. Hı hı.
Ha, yanlış mı söyledim?
Doğru, doğru, doğru.
Doğru söyledim.
Sıkıysa 5'li.
Sıkıysa 5'le örün diyor Nurgün.
Şimdi karşılıklı, bakın şöyle karşılıklı.
Orada böyle bir sırt gibi olmuş orası.
Evet, üstten, üstten.
Onu çok sevdim.
Bakın karşıdan aldım. Tekrar diğerine batıyorum. Karşıkine batıp boşluklara bir zincir çektiğimiz yere bir tane sık iğne. Gene devam ediyorum.
Gösterelim Nurgün onu bir şöyle açarak.
Karşılıklı. Şöyle açalım.
Bakın ayrı bir renkle de birleştirebilirsiniz.
Evet, olabilir. Çok güzel olur.
Burada bir şey yapıyoruz. Tabii şimdi yünün seviyesi tutmadı biraz.
Bir şıklık veriyor be işte.
Bu daha kalın bizimki. Ama daha iyi görüyoruz, daha iyi anlıyoruz burada.
Evet.
Burayı birleştireceğiz, bir de şurayı.
Sonra buradan geliyoruz. Aynen şöyle bu tarafa doğru dönüyoruz. Bundan çok fazla yaptıysak tekrar bu tarafa böyle böyle birleşir.
Evet, mesela şunun kaç tanesinden şöyle şal gibi olabilir?
Yani bundan atkı da olur.
Sayacağım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12 tanesinden 12 tane yaparak 12'li üçgen yapsak böyle bayağı güzel bir atkı boyutu olur.
Olur. Atkının. Evet.
Ama o zaman şeyleri birkaç tane daha yapmak lazım.
İstediğiniz kadar da ilave edin. Tabii tabii bundan hemen hemen 1,5 metre.
Yani 12 sıralıdan en az bir 8 tane gerekir.
Evet, 10 santim olsa, şurası 15 santim olsa en az 10 tane yap. İster.
En az 10 tane bu üçgenden yapmamız gerekir.
Bunları renk renk de yapabiliriz Derya Hanım.
Alayım.
Zinciri uzun çekmek yerine 3 kere de çıksak olur mu diye sormuş.
Ya tabii olur olur da o 3 kerede de gene uzun çekiyorum.
Bir soruyu bir daha söyleyin ki hani
Zinciri uzun çekmek yerine 3 kere de çıksak olur mu?
zinciri uzun çekmek yerine 3 kere de çıksak olur mu diyor.
Olur. Olur, olur ama yine de bu yumuşaklığı vermek için o ilk çektiğimiz şey çok önemli. Sıkı olursa bayağı bir sert oluyor. Gene 3 kere de çeksinler ama orayı uzun çeksinler.
Ben Nurgün'ün dediğini dinlerim mesela bu konuda. Çünkü bu yapa yapa tecrübeyle yumuşak düşmüş.
Bakın ne kadar yumuşak.
Şu başlangıcı da yumuşak, her tarafı yumuşak düşmüş. Yapılmış, denenmiş bir şeyi bozmamak gerekir.
Evet.
Burada yapılmış, güzel olmuş, düşmüş yani deriz ya. Hani yün, örgü düşmüş burada. O zaman denenmişi yapmakta fayda var. Bir Erkan ne kadar kaldı? Bir şu şeyi de şunu bir göstermek istiyorum. Püskülleri kaç santim? Çok güzel düşmüş.
Püskülleri hemen hemen 30 santim gibi kesip 15-15 diye düşünün.
15-15 püskülleri.
Ha, bir kitap yardımıyla kestik biz onu.
Güzelce takarsınız. Kitap yardımıyla. Ben de şeylere koyarım.
Evet, bir kitap yardımı.
Mesela şu şeylere sararım.
Yani aynen hemen hemen öyle.
Şöyle yaparım buraya. Böyle sararım.
Öyle kestik zaten.
Şu kadar şu kadar mesela bir kartona sararım.
Keserim takarım oradan da. Şimdi bu da çok güzel bir şey.
Bu da arkadaşımız ördü bunu. Bu da bir iki tane atkıdan oluşuyor Derya Hanım.
İki tane atkıdan mı oluşuyor?
Evet, iki tane atkıdan oluşuyor. Ortası dikiliyor.
Nurgün bu efsane olmuş.
Evet.
Buna kaç tane ip gitti?
Buna 3 tane. Angora bir ip bu.
Renkler, renk kendinden mi kopardın mı?
Yok yok, kendinden.
Kendinden geldi.
Kendinden.
Peki iki tarafa nasıl ayarladık bunu?
Onu işte başlarken iki atkıya aynı iple başladık. Mesela morla başlıyorsa morla başladı arkadaşımız.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Çok güzel.
Kol.
Nasıl yumuşacık, nasıl tiril olmuş.
Evet. Kollarını da
İki tane atkı derken bir prensibini anlayalım.
iki tane şöyle göstersem peçetemiz var burada.
Panço gibi olmuş ama çok güzel düşmüş.
Evet.
Erkan şunu yakından bir örgüyü bir görelim. Bak bak bak. Bakın yumuşaklığa bakın.
Şöyle bir şey düşünün Derya Hanım, bakın. Böyle.
Geldi. Ha, şurası başlıyor bakın.
Evet, başlıyor.
Buradan atkı uzun şal dediğimiz şal gibi başladık.
Hı hı. Evet, aynen.
Evet.
Başlıyor. Arkaya devam ediyor. Bunu arkadan öne de önden arkaya da yapabiliriz. Hiç problem değil.
Kol nasıl oluyor? Kolu anlayın.
Kola daha sonra ilmek alıp, bakın bu tarafa ilmek alıp şöyle yap.
Ha, böyle gittik kola.
İki tane atkı, bakın ortadan da birleşiyor.
İki tane atkıyı ortadan birleştirdik.
Hı hı.
Şuradan göstermek istiyorum bir dakika.
Funda arkadaşımız çok basma kalıp çalışmaz. O illaki değiştirecek bir şeyi.
Evet.
Biz bunu şey yaptık.
Şimdi şöyle yapalım.
Aynen bu vaziyet.
İki tane şundan ördük.
Evet. İstediğiniz örgüyü kullanabilirsiniz bunda. Hiç önemli değil yani.
Çok güzel olmuş. Çok.
İstediğiniz, bildiğiniz, basit.
Şimdi böyle yaptık.
Aynen. Evet.
Şunu iki tane atkı ördük.
Evet. Daha sonra şu bakın şuraya omuz farz edelim. Şurayı birleştirdik.
Evet.
Nasıl birleştirdik? Bakın karşılıklı.
Bu çok güzel.
Zikzak bir evet, bir oradan bir buradan.
Birleştirme de çok güzel olmuş. Zikzakla birleştirdin. Yani şu arası da üst üste gelmiyor.
Heh, geldi.
Arada zikzak olmuş.
Evet. Evet. Bakın enseye kadar geldik.
Bunu çevirdik. Arkayı biraz uzun bırakmışsın. O hoşuma gitti.
Eşit aslında ama belki hani sarkmış olabilir.
Ha taktığımda? Ha yok, eşitmiş, eşitmiş, eşitmiş.
Eşit, eşit. Eşit. Daha sonra kol yapmak istemiş. Benden giderken böyleydi.
Kolu biraz...
<laughs> Sonra ertesi hafta geldiğinde
Bir dakika, kolda da yalnız bir artırmış, böyle bir volan verdirmiş kola.
evet fazlacana sık sık aldı. Gene aynı örgüyü kullandı. Bakın şurada yuvaları hazırladı. Sonra kaç sıra örmüş bakayım. İşte onu üzerinizde ayarlarız. 9 sıra örmüş.
9 sıra.
9 sıra örmüş, bitirmiş.
Vallahi bayıldım. Arkası da bakın birleşim yerine bakın. Hani şey derler böyle elek gibi bir şey olmuş bu.
Evet, evet, çok güzel.
Hakikaten süper.
Ha, bunu simli iplikle falan yapıp bir siyah elbisenin üzerine gece için falan da yapılabilir.
Nedir durumumuz Erkan? Efendim?
Simli bir iplikle yapıp bunların simlileri de var.
Simli yumuşak bir ipten. Bunun tığ numarasını alayım.
3,5'la yaptı Derya bunu.
3,5'la yapmış. İnanılmaz düşmüş yalnız.
İşte o dediğim,
Bayıldım. Bakın kolun kenarları falan değil mi? Çok iyi durmuyor mu? Simli bir iple gece için yapılabilir diyor.
evet, var çünkü bu iplerin, angoraların simlileri de var.
Evet.
Abiye diye satılıyor onlar. Gayet Bakın bu dediğim gibi ikili trabzan ama gevşek çektiği için üçlü gibi duruyor ve daha yumuşak oluyor.
Evet, bu gevşek çekme çok güzel olmuş.
Evet.
Bir de böyle taktığımızda hani atkı gibi örüyoruz. Şeyler aşağı aşağı dönmüş.
Evet, evet, evet.
Atkı gibi bir taraftan başlıyoruz. Arkada yukarıya, önde aşağıya.
Arkadan başlayıp öne doğru. Aha, aha, arkadan başlayıp öne gidiyor.
Sevdiniz mi bunu, beğendiniz mi? Ben çok beğendim.
Çok güzel oldu bu.
Gerçekten.